Merhaba arkadaşlar. Bugün N S S'yi pa-, para hileli indirmeyi göstereceğim. N S S A P K yazıyorsunuz. Böyle bir şey çıkıyor. En üstte basıyorsunuz. Sonra bu açılıyor. Böyle aşağı iniyorsunuz. Ve buradan buna basıyorsunuz. Sonra bu on saniye bekletiyor size. Ondan sonra altta bir yazı çıkıyor. Ve çıkacak. Ben bir daha yapayım. Şuna basıyoruz. Burada on saniye bekletiyor. Böyle bir yere yolluyor. Basıyorsunuz. Buradan buna basıyorsunuz. Sonra açılan şeye basıyorsunuz. Sonra bu aşağıda böyle bir şey çıkıyor. Ona tamam diyorsunuz. Ben yüklediğim için dosyayı değiştire basıyorum. Ve indiriliyor yazıyor. Sizde aslında burada çıkması lazım. Ama çıkmıyor. Bende çıkmıyor. Ben dosyalarımdan bakıyorum. Burada çıkıyor. Bu yüklendiğinde ona basıyorsunuz. Ben bir tanesini de göstereyim. Buna değil. Böyle değil. Yanlış yere bastım. Böyle bir yer çıkıyor. İleri kur yaparsanız bu yüklüyor. Sonra böyle yere atıyor. Bir oynayalım. Oyuna devam diyorsunuz. Sonra yazıya tıklıyorsunuz. Ve oyun başlıyor. Böyle. Hadi koş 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 koş. Ah, verdi. İşte. Ya buradan kafayı kim atar ya? Bak bak bak. Bak nereye gidiyor ya. Bak bak. Hoppa. Ceza sahasında ana oyun durdurdu. Sizde durdurulmayacak. Öyle oynayacaksınız. Bir daha gelelim.
Ve ilk üstte, ilk üsttekine basın. Böyle burada paranı gösterecek. Sonra hayata basın. Böyle. Bende kız arkadaş falan var. Öyle lüks. Sonra buradan her şeyi alın. İstediğinizi yani. Ben her şeyi aldım tabii ki. Burada işte böyle kramponlar. Ben krampondan en iyisini aldım. Bir tane daha var böyle paralı. Siz bunları almayın. Ben öyle diyorum. Burada sizde e, altı, on, yirmi tane falan çıkacak burada. Onları içtiniz işte böyle sıfır kalacak. Siz bunu da almayın. Bu da gerçek paralı. Siz böyle bunlardan alın. Ben bunlardan böyle hep satın alıyorum. İçiyorum. Öyle oluyor. Böyle işte böyle enerji dolu diyor. Ben çünkü bende enerji dolu. Öyle. Görüşürüz arkadaşlar.